Eh maşallah be. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bir takım Özbek ön tepe. Altları çift tepe çalışır. Kuşların takım fiyatı yedi yüz elli puan arkadaşlar. Bu renklerde bulunması zor.
Evet arkadaşlar, böyle bir takım anne baba arkadaşlar. Bir takım da eşe gelmiş ayarda yavruları. Yavrular henüz eş almamış ama hani yakında eş alır. Yavruları dişi erkek pek emin değilim. Ama anne baba yine yumurtaya hazır arkadaşlar. Güzel de yavru bakan bir takım. Gel. Gel. İn aşağı. İn sen de. Evet arkadaşlar. Dördü beş yüz puan. İki takım dolu kanat baska. Arkadaşlar kanatlar sipsiyah hepsinin. Hepsi gayet güzel. Dolu kanat. İki takım baska. İki takım beş yüz puan. Evet arkadaşlar, bir Arap, bir kara kanat. Erkek Bursa oynarları. Arkadaşlar kuşlar yüksek uçucu. Şöyle göstereyim. Kuş uçuracağım, yüksek kuş uçuracağım diyen değerlendirebilir. İkisi sadece iki yüz elli puan arkadaşlar. Özellikle bu çok güzel arkadaşlar. Tek başına bu rakamı yapar. Diğeri yanında hediye. İkisi iki yüz elli puan. Evet arkadaşlar, yine güzel bir takım. Hazır eş. Yumurtlamak üzere bol paçalı kırmızı beyaz bozkiler. Erkek sağdaki, dişi öndeki. Arkadaşlar hazır çalışacak damızlık takım.
Takım beş yüz puan arkadaşlar. Yine gerçekten güzel bir çift. Kuşlar hazır yuva tutmuş vaziyette. Yakındır yumurtlamalar arkadaşlar. Alan güzel damızlık sahibi olur. Elleri ayakları yerinde kuşların. Gayet güzeller. Takım beş yüz puan. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir takım. Arap Rostov. Kuşlar hazır eş. Yumurta yapmış, yavru yapmış kuşlar. Takım beş yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle bir takım Omski. Kuşların paçaları makaslı. Gel bakayım kızım, gel. Gel, gel. Şöyle göstereyim arkadaşlar paçalarını. Bu güzellikler takım altı yüz elli puan arkadaşlar. Hazır eşler. Bugün yarın yumurtlayacak vaziyette. Şşt. Gel. Gel sen de bu tarafa. Evet arkadaşlar. Hazır eş. Sarı Rostov takım. Dişinin sağ ayak parmak, parmakları hafiften, yani ayak kısmı hafiften içe dönük. Arkadaşlar yürümesinde, eşlenmesinde, üremesinde herhangi bir problem yok. Şöyle göstereyim. Yürü. Takım dört yüz puan arkadaşlar. Kuşlar hazır eş, yumurtlayacak vaziyette. Takım dört yüz puan. Evet arkadaşlar, böyle bir takım. Sarı kırmızı Rostov. Kırmızı dişi, sarı olan erkek. Takım dört yüz elli puan arkadaşlar.
Takım dört yüz elli puan. Evet arkadaşlar. Güzel bir takım taneli miske. Sarı kafa ikisi de. Arkadaşlar kuşlar yeri geldiğinde odada takla atıyor. Yani oyun kanı da güzel. Bir önceki paylaştığım kırmızı boncukluların yavruları arkadaşlar. Takım iki yüz puan. Kınaları, renkleri güzel. Şöyle gösterelim. Takım iki yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle bir takım. Çift tepe ve ön tepe. Sinekli miske dediklerimizden arkadaşlar. Kuşlar hazır eş. Yavru yumurta alınmış kuşlar. Aynı zamanda oyun soylu kuşlar arkadaşlar. Yavruların dişi olanı mesela içeride oynuyor. Şıkır şıkır. Yani uçuran oyunda yaptırabilir. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Erkek sağ ayağını hafiften yan sallıyor ama herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Görüldüğü gibi yürüyüşünde falan. Takım iki yüz puan arkadaşlar. Takım sadece iki yüz puan. Güzel de yavru bakan bir çift arkadaşlar. Takım iki yüz puan. Kuşlar da hazır. Yumurta yapacak vaziyette. Takım iki yüz puan. Evet arkadaşlar. Anaç mavi Hollanda takım. Şöyle gösterelim. Kuşlar iri boy. Gayet güzeller. Dişinin sağ ayak parmakları hafif pat arkadaşlar. Ama yürümesinde, eşleşmesinde, yumurtlamasında sıkıntı yok. Kuşların renk tonları falan gayet güzel. Ay, gel bakalım gel. Arkadaşlar takım bin puan. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Okkalı, sağlıklı, güzel kuşlar. Takım bin puan.
Arkadaşlar böyle bir takım çift tepe Özbek. Kuşların kafa yapıları, perçemleri on numara. Kuşlar yavru yumurta garanti arkadaşlar. Dişi portakal olan, erkek simli olan arkadaşlar.
Takım fiyatı yedi yüz elli puan. Bir takım kırmızı baskı arkadaşlar. Kuşlar dolu kanat. Yavru yumurta mayer. Takım fiyatı beş yüz puan arkadaşlar. Erkekte badem var ama altı güzel çalışır. Kesmeleri güzel. Erkekte bir tek kafada badem var. Şöyle göründüğü üzere. Renk tonları gayet güzel. Dişi isim markalı arkadaşlar. Takım fiyatı beş yüz puan.
Evet arkadaşlar. üç çift. Kuşlar genç, yeni yeni eş al almak üzere. Böyle beyaz tepeli güzel filibeler. Arkadaşlar kuşlar yüksek uçucu. Tertemizler, bembeyazlar. Kuşlar genç. Daha eş almamışlar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. altı adet. altısı yedi yüz elli puan arkadaşlar. Toplu olarak bu şekilde ister bakıcı yapın, ister damızlık yapın. Bunlar aynı zamanda güzel de yavru bakan kuşlar. Güzel de uçurabilirsiniz arkadaşlar. Gösterelim. altı adet yedi yüz elli puan. Evet arkadaşlar. Bir takım baska. Dişi kırmızı, erkek mavi. Takım iki yüz puan arkadaşlar. Kesmeleri güzel kuşların. Kanatlarda bir iki saz var. Takım iki yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle iki adet dişi. İkisi de gayet sağlıklı. Yumurta yapmış dişiler arkadaşlar. Tane iki yüz elli puan. Rakkas dişiler. İhtiyacı olan kaçırmasın. Bol paça, çok güzel kuşlar. Tane iki yüz elli puan arkadaşlar.
Yeni dişi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar kuş daha yeni eşe geldi. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Güzel bir dişi. üç yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Jumbo Boy Mohikan takım. Kuşlar anaç. Hazır eşler. Paçaları makaslı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hoppa. Erkek dişi dev gibi kuşlar arkadaşlar. Yeleleri de makaslı. Bu arada bilgi vereyim, şöyle yaklaştırayım. Tüyden sonra geri kapatır. Mohikan takım. Arkadaşlar kuşlar hazır eş. Takım yedi yüz elli puan arkadaşlar. Takım yedi yüz elli puan. Arkadaşlar hazır eş. Sarı kırmızı Voski takım. Sarı dişi kırmızı erkek arkadaşlar. Kırmızının paçaları full makaslı. Kuşlar gayet sağlıklı. Hazır eşler. Takım dört yüz puan arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Takım dört yüz puan. Merhaba arkadaşlar. Böyle güzel bir takım. Voski. Erkek gümüş renginde, dişi sarı. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Paçaları gayet dolu. Takım üç yüz puan arkadaşlar. Evet, bu şekilde takım üç yüz puan.
Evet arkadaşlar, böyle güzel bir dişi, heyecanlı. Volski dişi. Arkadaşlar bol paçalı. Korkma kızım, korkma. Bol paçalı güzel bir kuş. Şöyle göstereyim. Sakin. Yumurta yapmış bir dişi arkadaşlar. iki yüz puan. Evet. Dişi iki yüz puan. Evet arkadaşlar. Böyle iki takım duble kara kuyruk. Arkadaşlar kuşlar lekesiz kuşlardan gelme. Yani altları lekesiz de çalışır. Hafif lekeli kuşlar. Ama kuyrukları hepsinin duble. Duble kara kuyruk. Böyle iki takım sekiz yüz puan arkadaşlar. Yani tane iki yüz puana gelir. dört adet sekiz yüz puan. Kuşlar gayet güzel, gayet sağlıklı hepsi. İki dişi iki erkek arkadaşlar kuşlar. dördü sekiz yüz puan. Alıcısına hayırlı olsun. Damızlık olarak kullanılır arkadaşlar. Güzel kuşlar. Renkleri de güzel. Evet arkadaşlar. Kilo olarak harbiden tavuk gibiler. Böyle güzel bir takım. Limon kanat posta. Kuşlar hazır eş arkadaşlar. Yumurtlayacak vaziyette hazır eşler. Erkek özellikle ele avuca sığmıyor arkadaşlar. Kuşlar yer, yoldan geldiği için biraz kuyruk kısımları kirli. Şöyle göstereyim. Gel, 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 gel. Arkadaşlar takım beş yüz puan arkadaşlar. Kuşların kalıpları, kiloları çok çok iyi. Limon kanat posta. Bu renk pek bulunan bir renk değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sağlıkları çok iyi, kiloları çok iyi kuşların. Takım beş yüz puan. Arkadaşlar çok güzel bir takım. Kınaları mınaları yerinde. Mor kafa, kara kanatlar.
Arkadaşlar bu güzellikler takım dört yüz puan. Soldaki erkek, sağdaki dişi. Kuşlar görüldüğü gibi kara kanat. Gayet de güzeller. Kınaları yerinde. Erkeğin ufak bir perçem dürtmesi var ama rengi falan çok çok güzel arkadaşlar. Kostüm kuşu isteyen kaçırmasın. Takım dört yüz puan. Evet arkadaşlar. Bir adet menekşe çift tepe erkek. Mermeri çift tepe dişi. Arkadaşlar kuşların şu an altlarında kendi baktıkları bir adet yavruları var. Kuşlar hazır eş, anaç. Yavru birebir babanın aynısı. Bu şekilde takım olarak verilecek arkadaşlar kuşlar. Yavru hariç. Takım üç yüz puan arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kuşların renk tonları falan çok güzel. Sadece ön tepelerinde dürtmeleri var. Ama yavruda daha güzel gelmiş arkadaşlar. Anne babadan görüntü olarak daha da güzel. Yani altları daha iyi çalışır. Takım üç yüz puan arkadaşlar. Takım üç yüz puan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine şöyle güzel bir takım kaplama. Arkadaşlar dişi arka tepe, erkek çift tepe. Kuşların kostümleri çok çok güzel. Kınalar videodan do- dolayı açık görünüyor ama kınaları yerinde arkadaşlar kuşların. Gayet güzel. Özellikle erkeğin şöyle ön kısımdaki kınası görülmeye değer. Kayda değer. Gel lan. Biraz panik yaptı dişi. Gel bakayım gel. Tamam, sakin. Sakin. Sakin kızım. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde takım üç yüz elli puan. Takım üç yüz elli puan. Evet arkadaşlar. Tahminen üç dişi bir erkek. Japones. Arkadaşlar kuşların permaları ortada. Kaliteleri gayet iyi. Kuşlar genç arkadaşlar. İki dişi eş alacak vaziyette. Diğerleri de tahminen bir dişi bir erkek. Toplam dört adet. Arkadaşlar dördü sekiz yüz puan. Dediğim gibi muhtemelen bir erkek üç dişi arkadaşlar. Dördü sekiz yüz puan. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim.